Piyade kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle araba tamircisi oluyoruz. Bakalım araba tamircisi serüvenimiz nasıl ilerleyecek. Hemen şuradan ilk işi kabul edelim ve biraz konuya başlayalım. Şimdi ne diyor bize? Port bagajı koymam gerekiyor. Arka kapıyı da değiştirmeniz gerekirse parasını ödemeye hazırım. Parasını ödeyeceksen ben bu işi yaparım abi. Zaten para işini yapıyorsun. Ne demiştin sen bize? Şimdi dur. Port bagaj. Port bagaj. Katalogdan bir port bagaj alalım bakalım. Nerede port bagaj? Burada. Evet. Ver bakayım bunu. Şimdi senin port bagajını değiştireceğiz. Buraya koyacağız. Port bagaj değiştirmeyecekmişiz. Koyacakmışız aslında direkt. Şöyle koyalım güzelce senin port bagajlarını koçum. Sen buraya valizini korsun. Gidersin tatiline, köyüne, cartına, curtuna, denizine. Tamam mı? Tamam. Port bagajı şey yaptık. Burada bir bozuk bir şey var. Nerede var? Senin bozuk bir şeyin. Şasede mi var? Şasede yok. Motorda mı var? Motorda yok. Bitti bitti. Tamam. Burada bozuk neyin var lan senin? Ben niye göremiyorum? Ben niye göremiyorum? Ben niye göremiyorum senin bozuk olan? Arka panel. Arka panelim bozuk mu? Ne bu? Arka panel. Sipariş mi edeceğiz? Yo, direkt yok herhalde bununla. Arka panel de alalım sana. Hadi parasını alırım ha. Ön panel burada. Arka panellerde. Arka panellerde. Ön panel ha şurada. Bunu görüyoruz. Ön panel. Hani arka panel? Ben mi göremiyorum? Ben mi körüm? Ne lan bunlar? Arka cam, cam, curt, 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 curt. Arka panel, arka panel. Arka sol kapı, ön sağ kapı. Oğlum arka panel yok lan. Ha, ilk baştaymış. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Niye söylemiyorsunuz ki? Yani niye söylemiyorsunuz? E ama burada oğlum bana bozuk demiyor. Bana bozuk demiyor. Bu şeyi değiştireceğim abi. Bu kontrol kalemini değiştireceğim. Hadi çıkabilirsin. 4. seviye olmuşuz. Müzede yeni bir sergi ortaya çıktı. Sedan harika, bana ne? Hadi bakalım. Bugün artık müşteri yok. Bir tane iş yaptık, eve gittik. Haydi bakalım. 4. gün sona erdi. Ben böyle biraz oyunu anlayayım diye şey yaptım da arkadaşlar. Bir iki el attım. Onu da 3 seviye olmuşuz. Ne diyor burada? Süspansiyonla ilgili sorunlarım var. Her sarsıntıda vuruntu yapıyor. Ne durumda olduğuna bir bak. Parasını verirsen bakarım oğlum. Ne diyorsun yani? Oo, motor inecek abi senin. Motor inecek motor. Senin motor inecek. Ben sana öyle söyleyeyim. Şimdik şunları bir onarıma verelim bakalım. İyi iyi, şanslı günündesin. Onarıldılar. Şu arkayı tak bakalım. Arkayı takalım bakalım. Önleri de takalım bakalım. Hadi seni bugün ucuz yollu şey yapacağız, göndereceğiz.
Süspansiyonları da değiştireceğiz seninle. O süspansiyon senin gidecek. Bir dakika, süspansiyonları alamadık. Kataloğa gel. Katalog gel. Katalog, katalog, katalog. Süspansiyon ön yaylar 300 lira. Arka yaylar 500 lira. Vay la, bu kadar oldu mu la? Şöyle ön yayları takalım. Şöyle arka yayları takalım. Bana borcun 7500. Sen verdin 550. Olmaz böyle. Bir daha gelme. Ben böyle müşteri istemiyorum. Ormanda sürüyordum. Ormanda ne işin var? Ve yokuşun farkına varamadım. Yaralanmadım ama ön süspansiyonum bozuldu. Geçmiş olsun dayıcım. Hemen halledelim. Paran varsa. Süspansiyon dedin değil mi sen dayı? Uy dayı dayı sen ne ordun la? Sen ne yaptın la böyle arabaya? Bu parçayı çıkartacağız tabii ki de. Bu parçalar bitmiş abi. Sen nerelerde, hangi ormana gittin sen ya? Sen neredeki ormana gittin? Söyle, biz bir daha gitmeyelim oralara. Şimdi ön frenler, senin ön frenler gidecek dayı. Sen ön frenleri yemişsin. Sen ön frenleri bitirmişsin. Şöyle vidalarını takalım. Sana bir ön fren sipariş edeceğiz. Bu olmuyor çünkü. Ön frenler cortlamış. Kataloğa gel. Sana bir ön fren alayım. Sen 300 lira sana olur. Bize gelişi de bu. Motorda bir şeyin var mı? Motorda bir şeyin yok. Dayıcım sen de daha ne istiyorsun? Ön amortisörler, direksiyon kameryarı, ön sol tekerlek, ön sağ teker. Ne diyorsun oğlum? Burada o kadar. Oğlum sen tekersiz mi geldin buraya? Harbi lan burada teker yok. Lan dayı, lan dayı. Neyse dur. Ön amortisörler, ön yaylar, direksiyon kremet yarı. Neyse artık. Neyse dur. Katalogdan alacağız. Şimdi direksiyon. Ön tekerlekleri alalım be abi. Ön tekerlekler ne diyor? 750 750 diyor. Şimdi Allah şunları. Şunları gir. Giy. Şunları giy üstüne bakayım. Ondan sonra ön sağ tekerlek diyor. Şunu da tak. Solu sağı ters taksam bir sorun oluyor mu? Olmuyor herhalde. Tamam, tekerlekler tamam mı? Ne diyor? Direksiyon kremeyeri, ön yaylar, ön amortisörler. Tamam gel. Ön yaylar. Nerede ön yaylar? Ön yaylar. Direksiyon kramıra bir şey diyordu. O nerede? Direksiyon yazan bir şey. Direksiyon. Hani oğlum direksiyon şeyi yok. Ha tamam ver. 1 milyar.
Nereye takılıyorsa al tak bunları sen. Benim işim bitti. Daha ne istiyorsun oğlum? Ön amortisör. Oo oğlum bununla işimiz var. Ön amortisör al. Al ön amortisör sana. Al. Sen buradan çıkamayacaksın ha. Parayı nasıl ödeyeceksin? Bilmiyorum. Ya dediğim parayı vereceksin. Bakayım. 10 bin lira ver. 1400 lira. Profesyonel çalışma teşekkürler. Profesyonel de karşılığını vermedin oğlum. Ne diyor? Kabinde küf kokusu belirdi. Muhtemelen su bir şekilde içeri giriyor. Allah Allah. Bakalım diyor. Nasıl giriyor? Nasıl giriyor? Neren bozuk? Yardım alalım bakalım. Senin bozuk bir yerin yok ablam. Şimdi senin nere bozuk burada? Nere bozuk? Ne ben şaseye mi bakacağım? Neye bakacağım? Şasende bir şey yok. Motorun inecek. Motoru da indirmiyorsun. Buraya su girmiş hep. Bozuk. Bana ne yapacağız oğlum biz senin arabanı ya? Bu parçayı çıkarmak için ön sağ kapıyı sol camı çıkarın diyor. Çıkarttık. Al. Buraya su mu girmiş? Ne olmuş? Oğlum benim kontrol kaleminde de bir şey çıkmıyor ki. Kontrol kalemiyle bakıyorum. Kontrol kalemiyle bakıyorum. Biz bir sorun yok ablacım. Sen bence git. Git başka birine yaptır. Reddediyorum seni ya. Ya ne dayı ne? Allah Allah yapmayacağım oğlum. Sökmek için bir parçaya tıklayın. Neye tıklayacağım ben? Sen ne istiyordun? Kabinde diyor kabin. Kabinde bir küf kokusu var diyor. Kabinde küf kokusu olur. Baksana şuna gitmiş araba. Şimdi çıkart her şeyi çıkart ya. Her şeyi çıkart ya. Camı çıkart. Bütün araba iniyor. Motor değil. Sadece motor değil. Her yer iniyor. Bütün her şey iniyor. Tamam mı? Her şeyi indir. Tampon, mampon ne var ne yok. İndir. Bu arabayı da gel bir ay sonra al. Hop şöyle. Bu arabayı ne yapacağız biz? Yıkacağız mı? Sulayacağız mı? Ne yapacağımızı da bilmiyorum ki. Arka tampon. Arka tamponu da çıkartalım. Sanki tampona bağlı orası. Sağ kapı diyor. Sağ cam diyor. Bir şeyler diyor ya. Çıkarıyoruz bağlım. Elimize attığımızı çıkarıyoruz. Sen de çık. Bu parçayı çıkarmak için arka sağ çamurluğu. Arka sağ çamurluk. Şura. Tamam. Her şey çıktı. Her şey çıktı arabanda. Stepneyi çıkart. Tamam. Ne oldu? Tamam. Neyi değiştireceğiz biz sende şimdilik? Bakalım bir dakika dur. Şurada bir geri dönüşüm şeyi vardı.
Ne oldu? Taban. Taban. He, tabanda sıkıntı var abla senin. Tabanda sıkıntı var. Taban alacağız sana. Taban, taban, taban. Taban değil, taban. Taban yok mu? Taban satılmıyor herhalde. Tabanı nereden bulabiliriz la? Taban var mı oğlum öyle iç döşeme mi? İç döşeme al bakayım, iç döşeme al bakayım. Arabanın tabanını sonra içini döşeyelim. Bu parça tavan takılana kadar monte edilemez. İç döşemeni çıkarttık mı biz senin? Çıkartmışız. Bana boşu boşuna iç döşeme aldırdın. Bak bu taban ne? Bu taban ne? Taban satılmıyor oğlum bizim dükkanda. Sen git al onu öyle gel. Taban yok oğlum. Cam var. Yan cam var. Stepne var. Taban. Hani taban? Ben mi körüm? Aha lan. Ben körmüşüm. Bu sana 10 milyar. Allah Allah. Bir de bunların sırası var ya. Al camı tak önce, olmuyor mu? Ön sağ, arka sağ, ön panel, stepne, iç döşeme artık. Elimize attığımızı atacağız. Ön sağ kapı. Ben bilmiyorum abi sıralamayı, ben bilmiyorum. Kapı, bagaj, neyi koyacağız? Tampon. Heh, vidalarız. Vidalamakta sorun yok. Oy, bir daha ben müşteri almayacağım ha. Bu on yatış verdim. Bugün yatış. Yan camlar mamlar takılmıyor. Tavan monte edilmeden tavanı monte edeceğiz. Tavan nerede? Tavanı bulamıyoruz bu sefer. Arka sağ çamurluk. Tamam. İç döşeme. Al sana yeni iç döşeme. Bagaj. Tamam. Artık hepsi takılabilir herhalde değil mi? Arka panel. Sağ arka. Kapılar önce. Önce kapılar. Önce kapılar. İlk dersimiz buydu. Sanayiliğin ilk dersi. Arka tampon. Tamam. Valla bir diğer işte zorsa yapmayacağım ben bu onu o işi. Ben bu onu o işi yapmayacağım. Beni bu kadar uğraştıracak bir iş varsa ben bilmem. Ben bilmem. Beni ilgilendirmez. Kaç para verdin bana? Kaç para verdin? 550 lira. Defol git, bir daha gelme. Bugün de iş yok. Kapatıyoruz dükkanı. Bu da son günümüzdü arkadaşlar. Sanayicilik manayicilik bize göre değil. Evet arkadaşlar, bu videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlar bölümünde belirtmeyi unutmayın. Benden istediğiniz oyun videoları varsa yorumlar bölümüne yazarsanız onların da videolarını elimden geldiğince çekerim. Kanalımız yeni. Kanala abone olursanız, beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Çok neye geçer? Bir şeye geçer derler de ben onu tam bilmiyorum. Şu an aklıma gelmedi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.